Ve arkadaşlar DEVrap hip-hop kapışması iki. DEVrap hip-hop kapışması üç bu. Bildiğiniz gibi ilk punch'ı bu Mehmet atmıştı. İkinci punch'ı Ahmet atmıştı. Fakat arkadaşlar orada arkadaşlar az kekemelik yaptım. Söyleyemedim. Artık arkadaşlar başlayalım. İki dakika bekleyin, bir tane sunucu koyacağım. Ve arkadaşlar sunucumuz da bu. Hadi başlasın Ahmet, başlasın. Ben hocam, evet, ilk punch'ı sen atmıştın. Bekle kanki, ısınayım az. Neyini ısınacaksın lan sen göt. Şşş, sessizlik. Sessizlik, sessizlik. Bak işte beni dinle bak. Karşındayım bak. Sen hep su gibi ak. Ak ak ak. Bu kadar. Damla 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 damlaya damlaya su gibi akarsın. Zaman geçtikçe beni anlarsın ama ama senin gibi mallar benim dediğim, benim ağzımdan çıkan lafları anlamaz çünkü bir puş puşsun puş puşsun kuş kurtsun, yavşaksın yavşaksın sen. Uuu! Ahmet'in punch'ı çok sevildi. Hadi lan oku, hadi okuyacaksan. Hadi freestyle'ımı görünce bayılır binlerce insan. Bayılır binlerce insan çünkü çünkü ben bu ben ben bir freestyle ustasıyım, anladın mı? Agalar daha demin babam aradı, o yüzden kestim. Anladın mı beni he? Aklıma punch gelse var ya seni burada öldürürüm. Gel lan öldür, gel gel gel, kolaysa gel. Si lan. Oo, hop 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 hop. Beyler atlamayın, atlamayın beyler, bekleyin bekleyin. Hadi beyler freestyle yapın ya. Ben damla damla su gibi akıyormuşum ama popülerlikte akıyorum. Underground'cıyım, underground'cıyım. Kop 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 müzik yapıyorum. İnsanları koparıyorum. Arkamdaki fanlarım seni sikmesin. Dikkat et yolda yürürken o yüzden. Hadi oy sonuçları. Hadi ilk. Tamam bitti. Tamam bitti. Ve oyları kazanan Ahmet, sence oyları kim kazanmıştı? Ben kazanırım. Bence ben kazanırım. Ve oyları kazanan Mehmet oluyor. Ve, ve Freestyle'ın ilk maçını kazanan ilk maçını kazanan Mehmet oluyor. Mehmet. Mehmet. Aga be. Şimdi sana saldırmanın vakti geldi. Hayırdır lan?
Gel lan buraya gel. Oğlum gel lan, seni öldürürüm bak. Az sakin sakin sakin, tansiyon yükseliyor. Of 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 of. Durun lütfen, durun. Durun durun. Lütfen. Piç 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 Mehmet. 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 Bu çocuğu geber lan. Bana kodumun evladı. Öl bu çocuğu. Orospu çocuğu. Ah. Bu çocuğu amına koyduğumun evladı. Aa. Sen bana vurdun değil mi lan? Kodum şoparı, al lan bunu. Bak benimle uğraşma çocuk. Seninle ben uğraşmayayım mı ha? Gel. Aa. Hayır. Aa! Lütfen sakin ol, sakin ol. Tansiyonu azaltmak lazım. Full artı full tansiyon. Gel lan. Aa! Birincisi Blueberry, ikincisi Melon. Melon, bence bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bok gibi rap yapar. Hadi lan oradan. Adın nedir? Hmm, adım Muhammed Ortaç. O Serdar Ortaç'ın kuzeni. <laughs> Sen gülme. Peki senin adın ne? Ben Melon. Ben Melon. Şaka şaka lan. Ben ne? Ben benim adım. Aa bak benim adım da Muhammed. Ama soyadımı sorma. Hadi. Ye ye yo ye ye ye. Başla. Flow'larım çok zengin, sanarsın Arap şeyhi. Kompleksim olmadı hiç, beni gören sanar şeyiydi. En dipte sanal şeyhi Tupac gibi kalıcı feydim. Yer altının en dibi bu cehennemde çalar teybi. Cehennemde çalar teybi. Yer altı cehennemde çalar teybi. Geceleri sokaklarda herkes Tony Montana. Her an koşmak gerekebilir. Ayakkabını sıkı bağla. Benden kaçamayacaksın çünkü hip hopla bir an ve beramdı ver. Benim vuruşlarım benim Mike Tyson, onun benim punchlarım benim vuruşlarımdan farksız. Attığım müziğim.
Şu anda Blueberry kontrolden çıktı, döndü. Dön bu şu anda Blue bu kontrolden çıktı, döndü Blue Blueberry haline. Mal gibi rap yapanlar lütfen sat altın ay eline. Sen kes sesi, sen kes sesini, beni önce tekrar etsen bir malsın, anladın mı beni he? Şimdi çok sevildiği için ilk kazananımız Mehmet oluyor. Oo!